AK Parti Grup Başkan Vekili Bülentturan demiş ki İmamoğlu hakkındaki yani ellerini arkada şey yaptı diye bir soruşturma var ya, gereksiz bir adım atılmış öyle gözüküyor. <laughs> Ya diyorum bak gerçekten bunlar hep AK Parti'nin içinde şey yani. Ekrem İmamoğlu da bir açıklama yapmış. Ekrem İmamoğlu'yla mücadele e, onların atasporu oldu. Ekrem Bey'in de hoşuna gidiyordur bu şimdi. Ha, yaz yaz aç sen o soruşturmayı aç. Ver bir ceza daha gelsin oylar gelsin. <laughs> Bence hani. Öyledir yani hani. Şimdi o da tadını çıkartıyor. Mağduriyetin tadını çıkartmak diye bir şey var güzel ülkemizde. O da onun tadını çıkartıyor. Herkes ekmeğinin peşinde. Kötü anlamda demiyorum. Ben böyle bir şey deyince vay sen bizim Ekrem İmamoğlu'muza ne dedin diye. Ekrem İmamoğlu ne yapmış abi? Adam türbeyi geziyor. Elleri arkada. E, ellerini oraya koyma. Böyle bir şey olabilir mi? Ben olsam şimdi giderim hemen buna bir keep, keep walking reklamı veririm. <laughs> Böyle gizli reklamlar var ya. Keep walking. Durmak yok. İçmeye devam. Gelelim Habertürk T V'deki depreme. Habertürk'te M H P'nin bir kavgası var. Neden kavga ediyorlar? Onu ben hala anlamadım. Yani Ebru Baki gülmüş mü? Neye gülmüş? Niye gülmüş? Ama bir atışma var ya. Kaynağını bulamadım yani. Bir noktasında yakaladım yani ucundan ama e, işte Bülent Aydemir Ankara temsilcisi cevap vermiş. Oradan bir şey olmuş herhalde. En son bence Türkiye'nin en güçlü adamı fitili ateşledi. Diyeceksin ki Türkiye'nin en güçlü adamı kim? Şimdi biliyorum Türkiye'nin en güçlü adamı deyince pek çoğunuzun aklına bir isim geliyor. Değil mi? <laughs> Bence o değil. Şu anda Türkiye'nin en güçlü adamı Devlet Bahçeli. Devlet Bahçeli şu anda Cumhurbaşkanı bile görevden alabilir istese. İstese. Bak istemiyor ayrı ama istese dese ki ben dese vay bana bunu mu yaptınız dese hop ben ittifaktan çıkıyorum dese Türkiye'de sistem değişecek yani. Değil seçim olmasını yani sistem değişecek yani. Yeniden parlamenter sisteme döneceğiz tamam mı? Gerçekten de çok güçlü. Yani normal şartlarda Türkiye'de veya dünyada hiçbir parti bu kadar milletvekili sayısıyla bu kadar güçlü olmamıştır ama bir yandan sistem, bir yandan şey şu anda Sayın Devlet Bahçeli'nin e, görevden alamayacağı kimse yok. Yani <laughs> öyle söyleyeyim. O yüzden bu şeyde Habertürk'te bir depreme yol açmış. İşte e, Ankara temsilcisini görevden almışlar. Bunun üzerine genel yayın yönetmeni istifa etmiş. Ebru Baki'nin programı rafa kaldırılmış. Neresinden baksanız düşündürücü ve üzücü olaylar yani. Bugün altı Mayıs bin dokuz yüz yetmiş iki Deniz Gezmiş, Yusuf Aslan, Hüseyin İnan anılıyor. İlgimi çeken de şu oldu anılmada. Haber kanalları mesela mezarlıktan yayın yapıyorlar. Dedim ki nereden nereye?
Görevden alınan eski bakan Selçuk, Kardemir Yönetim Kurulu üyesi olmuş. Bir AK Parti geleneği daha devam etmiş. Yani biz bir görev, bir bakanı görevden aldığımız zaman ya da bir müdürü onu öyle boşta bırakmayız. Nerede bir yönetim kurulu boşluğu var? Vardı. Ver abi Kardemir'e. Tamam. Yani peki ya bir alakası var mı acaba? Yani şeyde Karabük, Kardemir, Karabük, Demir Çelik Sanayi Ticaret. Mesela birisi gelse bana dese ki ya Cüneyt seni biz bo- boşta gördük biraz. E seni gel abi Kardemir, Karabük, Demir Çelik Sanayi ve Ticaret Anonim Şirketi'nin yönetim kuruluna atayalım. Ben derim ki abi ben ne anlarım? <laughs> Yani ben ne anlarım şeyden. Ya siz bana para verecekseniz verin tamam da ben ne anlarım? Onlar diyecekler ki ya anlamana gerek yok gel sen. O zaten öylesine bir şey yani. Hani bir, bir, bir şey yani. Bir yönetim kurulu yani hani. AK Parti'nin başına bir gün bir şey gelirse bir de hatta dersiniz yani. Bu yönetim kurulu üyelikleri daha önce de söyledim. Bir şekilde böyle bir yanlış yorumlanıyor ya da farklı bir şey olarak algılanıyor ve de boşta kalmasın arkadaşlar diye bazıları bir tanesi, bazıları iki tanesi, üç tanesine atanıyor. Hatta aralarında atanmalarına rağmen e, parasını almayanlar da var. Diyorlar ki ya biz parasını almıyoruz, bu devlet hizmeti için yapıyoruz. Ne yapıyoruz parayı? Bağışlıyoruz, oraya veriyoruz, buraya veriyoruz ama dönüp dolaşıyor. Sonuçta nereye geliyor? Sonuçta AK Parti atadı mı atadı. Gittiler mi oturdular mı koltuğa? Oturdular. Geçmiş olsun. Şuraya döneyim biraz. Thodex vurguncusu Fatih Faruk Fatih Özer yurt dışına kaçmadan on gün önce lisansları aldık, regülasyonlara hazırız demiş. Ne oldu hani? Hani dönecekti. Böyle bir şey vardı ya. Dönecek o, öyle değil, açıklama yaptı falan diyorlardı. Ben dedim ki <laughs> abi gitti gider yani adam. Ne dönecek? Döneceği döneceği yok ve nitekim de dönmedi gördüğünüz gibi. Adam zaten kaçmayı planlamış. Gelelim Kalben kardeşimize. Durun oraya gelmeden önce bir Ulaştırma ve Altyapı Bakanlığı İkizdere açıklaması yapmış. Bölge halkının endişe etmesini gerektirecek bir durum yok demiş. Bunun üzerinde bölge halkı çok rahatlamış. Oh be, rahatladık ya. Biz de bir an zannettik ki burada yirmi yıl sürecek bir taş ocağı şey çalışması olacak. Neyse ki Ulaştırma Bakanlığı bu açıklamayı yaptı. Rahatız. Dağılın, dağılabiliriz. Dağılmıyorlar zaten, çok kişi değiller yani, çok azlar. Bugün baktım bir avuç insan, yani böyle bir film seti gibi ya. Sabahleyin kalkmışlar, slogan atarak yürüyorlar. Toplasan kırk elli kişi. Zaten bütün köyün nüfusu kırk elli kişi.
Ve de Sezen Aksu da buna sessiz kalmadı. Dün böyle devam ederseniz meşruiyetinizi kaybedersiniz şeklinde bir açıklama yaptı. Ee, bu memleket bizim analarımızın, babalarımızın, çocuklarımızın memleketi. Bizim iktidarlara verdiğimiz geçici yetki yaşam alanlarımıza ve hayatlarımıza elimizden alınsın diye değil, halkımıza böyle davranmakta ısrar ederseniz yetkinizi aşmış ve meşruiyet zeminini kaybetmişsiniz demektir. Şimdi Sezen Aksu da biliyorsunuz elini ayağını her şeyden çekti. Ara sıra Apır Cihangir'e gidiyor. Yıldırım Türker arkadaşı var ki ben pek haz etmiyorum kendisinden. Öyle şeyler olabiliyor. Tuğrul Er Yılmaz var. Beraber oturuyorlar. İşte ya da gördüğünüz gibi Kanlıca'daki yalısında hobileriyle zamanı geçiriyor. Ama belli ki bu Kızıldere'deki, İkizdere'deki olay Sezen Aksu'ya bile yahu bir dakika kardeşim ya bu kadar da olmaz dedirtmiş ki böyle bir açıklama yapmak zorunda hissetmiş. Şimdi biliyor tabii Sezen Aksu böyle bir açıklama yaptığı zaman başına bir sürü trollün toplanacağını, çullanacağını bilmiyor, biliyor ama gördüğünüz gibi Tarkan gibi mesela etliye sütlüye pek bulaşmayan, yani çevre konusunda her zaman duyarlı olan ama mesela o da İkizdere ile ilgili açıklama yapmak zorunda hissetti kendini. Ee, insanlar demek ki evde, yani bu insanlar normalde girmezler bu toplara. O yüzden söylüyorum hani normal şartlarda ama o kadar büyük bir haksızlık olduğunu düşünüyorlar ki. Ulan troller saldıracaksa saldırsın <laughs> giriyorum deyip açıklama yapmak zorunda hissediyorlar. Aslında durumun vehametinde en iyi onlar gösteriyorlar. Şimdi hatırlarsanız bir şey vardı. Mustafa Varank bir tweet atmıştı. Demişti ki Ali Babacan'la ilgili. Fren Ali diyorlarmış ya Ali Babacan'a. O da demişti ki ya Busan'da Kore yemeği yemeyince kriz çıkaran diye bir şey demişti. Ben demiştim ya Busan'da Kore yemeği yeme krizi nedir? Biz nereden bilmiyoruz bunu? Neden bilmiyoruz? Kenan onun arka planına ulaştı. Şimdi Kore'ye gitmiş ekip duyduğumuz kadarıyla. Ali Babacan da gidiyor ve akşamleyin geç saatlerde varıyorlar Kore'ye. Ve de her yer kapalı restoranlar. Belli ki Kore'de işkembeci diye bir şey yok. Yarasa çorbası da içmiyorlar. Ali Babacan da diyor ki ben Kore yemeği yiyeceğim diye tutturuyor. Diyorlar <laughs> şeyde. Tüm dışişleri çalışanları, diplomatları seferber ediliyor ve Kore yemeği yapan restoran aç, aranıyor. Ve de e, en sonunda bir tane Kore restoranı açılıyor ve de tek başına gidip Kore yemeği yiyor. Adam aç, aç. <laughs> Ya ne yesin? McDonald's mı yesin yani? <laughs> Gidip orada <laughs> sıraya girip. Hay Allah'ım ya. Neyse bir polemiğin de arkasını öğrendik. Eğer Sayın Ali Babacan da bu polemikle ilgili bir açıklama yaparsa onu da anlatırım yani. Görevimiz bu. Gelelim Kalben kardeşimize. Kalben politi- politik doğruculuğun kitabını yazmış. Nerede? Instagram hesabında. Bir tane izleyicisi Ne yazmış? Getirsenize onu. Yani bu şeyi getir, yorumu getir. Oraya diyor ki ya biraz kilo versem mi? Kalben bir de zayıflasan on numara kadın olacaksın ya, seni çok seviyorum demiş. Şimdi biliyorsunuz yani bazı kadınlar kilolu olunca ya da ne bileyim burunları şey olunca böyle pek şey alınmıyor yani hep onlara böyle şey illa zayıfla baskı, toplumsal baskı. Kalben de kalpleri fetheden satırlar yazmış orada. Ama yazarken de biliyor tabii, eski metin yazarı. Reklamcı değil miydi Kalben? İyi bir reklamcıymış zamanında. Sevgili Emel, senelerdir güzelliği zayıf olarak zannettiren bu baskıya boyun, boyun mu eğdin? Sağlıklı ve taş gibi vücudumla ne kadar çekici ve özgür hissettiğimi görmüyor musun? Bu vücut günlerde üst üste, ha bu vücut şu günlerde üst üste konser verebiliyor. Bir yılı aşkındır pandemiye karşı duruyor, üretiyor, çalışıyor, seviyor. Ah Emel, ben senden seni hapseden sistem adına özür dilerim. Bak, bak. Kalben tabii biliyor ki ya şimdi Emel'i de üzmeyelim madem kalpler koymuş. Severek işten söylemiş ama yanlış yolda. Onu yoldan doğru yola çekmeye çalışıyor metinde. Diyorum ki dilerim koca memelerim, biricik göbeğim, güçlü baldırlarım ve kıllarım, çatlaklarım ve selülitlerimle en seksi kadın olarak dolaştığımda emin olur ve sen de bu neşenin ve özgürlüğün tadını alabilirsin. Şimdi buraya kadar çok güzel toparlamış. Şimdi ama bir de bir slogan gerekiyor. Yani bunu bir sloganla taçlandıralım demiş Kalben. Demiş ki hayat kısa Emel, memeler sarkıyor. Yaz manşete, hayat kısa Emel, memeler sarkıyor. Onu koyacaktınız yani manşete. Yaz şimdi koy, dursun orada. <laughs> Kalben abi. On parmağında on marifet. Kalben ne yapıyorsun Kalben? Şarkı söylüyorum. On numara Kalben. Kalben ne yapıyorsun? Reklam metni yazıyorum. On numara Kalben. Kalben başka var mı? Dizi, dizi çekiyoruz. Dizide oynarım. On numarada. Başka? Ya bir de bir şey yaptım. Güzel bir cevap verdi. Bu da sosyal medyada paylaşma rekorları kırılıyor. Aferin abi. Kalben. Ne yazdın? Hayat kısa Emel, memeler sarkıyor yazdın. Biz acaba şey mi yazsak? <laughs> Manşete mi taşısak? Hadi verin abi şu görelim hayat kısa Emel, memeler sarkıyor. Bence böyle bir şarkı olmalı. Yani. Ama Emel'i yazmamışsınız. Hayat kısa Emel, memeler sarkıyor şimdi. Hayat kısa <laughs> memeler sarkıyor olmamış. <laughs> Sanki Cüneyt Özdemir'in yorumu gibi olmuş. Hayat kısa memeler sarkıyor olmuş yani. Hayat kısa Emel, memeler sarkıyor demeniz lazım. Meme demek yasaklanmadı değil mi? Televizyonda diyebiliyoruz hala. Bilmiyorum yani. Allah'ım ne olur. Ebu Bekir Bey seyretmiyordur inşallah. Yüce Rabbim. <laughs> Ha şimdi oldu. Hayat kısa, hemen memeler sarkıyor. <laughs> Bak geçen gün biz Kalben'le böyle D M'den atıştık, sizin haberiniz yok. <coughs> Ben dedim ki ya Kalben eski şarkıları çok iyiydi, yeni şarkılar çok tutmuyor gibi dedim. Demez olaydım. Kalben tabii ki bana da uzun bir metin döşenmiş. Tam olarak hatırlamıyorum ama özünde diyor ki biz bu kadar çalışıyoruz, çabalıyoruz, hemen sen de bizi yerden yere vuruyorsun. Bir dur bir hele. Şarkılar tutacak demişti. Sonra Teoman'la yaptıkları o şarkıya denk geldim. Teoman Kalben şarkısı var. Dur Spotify'ı açıyorum. Neydi? Aman Allah'ım. Yani öyle bir şarkı hani. Adı Aman Allah'ım değil de yani Teoman Kalben. Ne şarkının adı Teoman'la Kalben'in? Bulamadım. Siz biliyor musunuz arkadaşlar? Yazın bana şeyde, Instagram şeyden bakıyorum. Ee, YouTube'dan bakıyorum. Robot Kozmonot. <laughs> Kalben istersen bu robot kozmonot hiç olmamış gibi olsun. Hani haydi söyle gibi bir şey olsun. Yani hiç yaşanmamış <laughs> ve biz bunu duymamış olalım ve tarihin böyle güzel tozlu sayfalarında güzelce yavaş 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 tozlanmaya bırakalım istersen.